Hepsi merhaba arkadaşlar ve bu birlikte nasıl son oyuncu network'a gelirsiniz onu size göstereceğim. Ben zaten giriyorum son oyuncuya, yani tüm videolarım, çok oyunculu videolarım son oyuncu network'ta. Ben hemen size nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Ondan sonra da şey yapacağız, indirilmesini de göstereceğiz. Ne yapmak istediğini misin? Yani hayır, iptal yapmayalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Minecraft Launcher başlatılsın. Ben neden çıktım? Evet, başlatıldı. Şöyle şunu kapat diyelim. Ve arkadaşlar açılıyor. Hemen açılsın. Hemen size mantığı anlatayım. Ya hangi oyun modları var onu da göstereyim. Şöyle size de böyle çıkarsa ekran bir kez daha böyle sol tık tıklayın. Şöyle. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Eğer size gelmezse şöyle ekran çıkacak. Programı kapat falan çıkacak. Siz X'e basın geçin. Şimdi Mojang ve siyah siyah ekran, bir dakika bekleyelim. Ve oyunumuz açıldı. Çok oyunculu. Şuradan son oyuncu network açıyoruz. Şöyle. Evet, açılıyor. Siz buraya şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Benim şifremi hemen yazıyorum. Şöyle bastık. Oha. Şuradan. Tamam. Giriş yap. Enter diyorsunuz ve açılıyor. Şimdi benim skinim burada. Siz burada kendi skininizi yapabiliyorsunuz. Evet. Geldi. Bizim skinimiz geldi mi? Geldi. Ben burada en çok Bedwars oynuyordum. Buradan buna sağ tıklıyorsunuz. Şu pusulaya ve istediğiniz oyun modunu seçiyorsunuz. Ben Bedwars seçtim. Hemen geliyorsunuz. Mesela takımda iki kişi. Ben solo oynamayı tercih ediyorum. Solo Bedwars. Açılsın hemen. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle şurada bekliyorsunuz. Burada tüm adamlar doluyor. Siz de oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Ben size şeyi göstereceğim. Dur şöyle. Abi bakın 5 saniye 4 saniye. Şimdi oyun başlatılacak. Şöyle parkur modundan çıkalım. Ve açıldı arkadaşlar oyun. Neyse siz burada beklemeniz lazım bayağı. Ben yapmayacağım. Hata vermiş haline bakın. Şurada yazılıyor. Neyse, şimdi şuraya nasıl gireceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle geliyorsunuz şuradan Google Chrome'a. Buradan sonuyuncu.com.tr kaydol açıyorsunuz. Oyuncu adı. Buradan oyunda isminizin ne gözükmek istiyorsunuz. Mesela ben oyunda ismimi DJ Craft olmasını istiyorum. E-posta. Ben şu anda e-postanın üstüne basmayacağım. Çünkü benim bayağı bir e-postam var. Oraya basarsam tüm e-postalarım görünür ve ifşalanırım. <laughs> Yani o yüzden basmayacağım. Sonra şifre. Mesela şöyle şifre giriyorsunuz. Buradan o şifreyi onaylıyorsunuz. Buradan kayıt oluyorsunuz. Benim zaten bir tane hesabım olduğu için benim kayıt olmama gerek yok. Sonra arkadaşlar sonoyuncu.com.tr bir tane daha girelim buradan. Zaten hesabım var mı? Giriş yap. Şuradan oyuncu adı tamam. Yapalım. Ahmet Ak tamam. Şifremizi de girelim. Şöyle. Şurayı da girelim. Buradan da enter diyoruz veya giriş yap. Basıyorsunuz. Evet, geldi. Siz buradan oynayı tıklayacaksınız. Bakın şurada gösteriyorum şu anda mouse'u. Oynaya basıp buradan Windows için indir diyeceksiniz. Basacaksınız. Çok hızlı indiriliyor gerçekten de. Şurada yükleniyor. Buradan şuradan indiriyorsunuz. Ön izleme yok kısmından. Böyle çıkıyor. Buradan yine de indir diyorsunuz. Bir kez daha basıyorsunuz. Ben şuradan iptal edeceğim. Çünkü zaten bende de var. Şuradan hemen geliyorum. Şöyle yaparsam eğer son oyuncu. Siz burada indireceksiniz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra kuruyorsunuz. Ve kurduktan sonra arkadaşlar, kurduktan sonra geliyorsunuz buna. Son oyuncu şunu açıyorsunuz. Hemen ben size gösteriyorum. Buradan arkadaşlar sizi ilk defa açıldığında birazcık tam böyle 3 dakika 3 dakika maksimum bekletecek. Siz sonra buradan eğer paranız varsa üyelik alarak giriş yapabiliyorsunuz. Siz buradan son oyuncu üyeliği giriş yap diyorsunuz. Şunun üzerine arkadaşlar bir kez tıklıyorsunuz. İlk kez. Sonra orada sizin isminizle yani kullanıcı adıyla şifre istemişler. Aynısını yazıp şunu, şu tiksizle şunu tıklıyorsunuz siz. İlk kez basıyorsunuz. Şöyle. Evet. Giriş yap diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bir kez daha basıyorsunuz. Ha, bir dakika, ilk kez tıklamanız yeterli oluyor. Sonra buradan oyna diyorsunuz. Bir kez tıklıyorsunuz. Çünkü bir kez daha basarsanız bakın burada birazcık bekletiyor. İlk defa yaparsanız size 10 dakika bekletecek. Ve şu anda gördüğünüz gibi sapasağlam açıldı. Ve oyunumuzu oynayabiliyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bakın bugün bayağı bir video attım. Bakın saat gece saat 1 arkadaşlar. Yani gece saat 1'de video çekiyorum. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.